Tonight, tonight.
Seks.
Sen amacın ne çocuk?
Seni karınla sınarlar ha.
Min ez du quzê mezinê telaqê pozê riya simbêlê ava evdalê ez qolê te me.
Amına koyayım çocuğu, yeter artık.
Beş altı şort, beş altı şort.
Biz alırız. Bir şoför bir film fit.
Vurdum mu giririm baba.
Sedat iki bin on üç yılında <laughs> yazmış, demiş ki bil ve fethet mesaj atmıştı. Oyunda demişti ki bize tarih soruları gönder. Yardımcı ol.
Yani <laughs> hani okuma okuma. <laughs> Söyleme anama söyleme. Ne? Bil ve fethet mesaj, mesaj atmıştı. Oyunda demişti ki bize tarih soruları gönder, yardımcı ol. dokuz tane tarih sorusu yolladım. dokuz da oyuna dahil edilmiş. Şimdi de edebiyatta yardımcı oldular. on tane de ondan yardım. Hadi bağlım neler var. <laughs> Ya bir insan bunu niye paylaşır ki amına koyayım? <laughs> Ama oğlum daha on üç yaşındaymışım lan o zaman. Sevinmişim, oyunda kabul etmişler. Kendimi bir bok zannetmişim Talha. <laughs> Yani gittin nereden buldun onu? Oğlum ben zamanın ergenlerinden bir ben varım bir sen varsın Talha. Gareth Bale Ronaldo diyorsan ben, Talha ve Ramazan diyorsan yorum at. <laughs> Evet, uzun zamandır bu seri gelmiyordu. Şimdi bu iki tane amına kodumun Enes'le Talha toplanmış. Diyorlar ki biz seni yeneceğiz. Yani gidip kanalda oynatma listelerinde bil ve Fethet'ten bakabilirsiniz. Yenilmezlik serim var. Kimse yenemiyor beni videolarda. Talha ya <laughs>
Peki Enes, biz böyle bir şey söyledik, haberimiz var mı?
Ben, ben haberim yok. Ben haberim yok. Yalan, kuru iftira yalan. Para teklif ettim açıkçası bana gel.
Kur'an hakkı için doğru mu değil mi?
Siktirin gidin oğlum. Vallahi arkadaşlar yemin ederim kendi geri zekalılıklarından yeniliyor. Hiçbir videoda ne para teklif ettim ne dedim ki işte beni yenmeyin falan dedim. Geldiler paşa paşa yenilip siktir olup gittiler. Yani ben fazla ezmedim yani, adam olana çok bile ellerine vereceğim. Talha tabii fe, bir fethet'e girebilirse. Talha Facebook'a giremiyor çünkü Facebook fa fameler çok like atmış, Talha çok donuyor, giremiyor. Talha şey yapıyordu iki bin on beşte, nokta koy hakkında düşüncemi söyleyeyim. <laughs>
Tek for, tek for kardeşim Sedat atmış.
Ben size kodu veriyorum. Ee, mesajı bırakıyorum.
Söyle.
Kodu söylüyorum sıfır beş altmış sekiz.
Kod biz nereye yazacağız kodu?
Enes sen söylesene buna.
Bekle ben söyleyeceğim. Bekle ben söyleyeceğim.
Mala. Ha tam burada şey yazıyor zaten, bot oyuncuyla başla. Ha Talha'yla oynamışım ha botla. <laughs> Lan komikli.
Vere ho vere ho vere ho.
Böyle güzel espriler. Oğlum vallahi olmuyor bak.
<sighs> Talha ekran aç. Allah'ın seversen ekran aç, nereye şey yazıyor merak ettim. Aç bir ekran. Bak lan gerizekalı, sağ üstte anahtara niye tıklamıyorsun sen mal?
Ne yapacağım?
Bak üstte ha hayvan.
Ha bu mu? Ha.
sıfır beş altmış sekiz.
Ha.
Ya sürükleyecek şerefsiz.
beş. <laughs>
Lan sürüklesene.
Sürüklesene oğlum, kanser oldum ben.
<laughs> Yemin ederim mal amına koyayım, altmış beş yaşında mı ne lan bu?
Ha. Neyse hadi siktir gidin lan.
Helal bravo, Talha öyle giriş yaptı lan, helal lan sana. Oğlum nasıl becerdin Talha? Senin için biraz zor olmalı amına.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Ama Talha sana bir şey mi? Sedat bizi, pici bizim Joker'ler kapatmış, kesin Joker kullanıyor ya.
Toprak seçimi. Kardeş bir dakika bir dakika bak.
Vallahi yok, vallahi yok. Öyle bir seç, öyle bir şey yok. Doğu Roma İmparatorluğu hangi yıl yıkılmıştır? Ya ben ne bileyim hangi yıl yıkıldı ama. <laughs> Sen mi yıktın Talha? Roma kim yaktı Talha? <laughs> bin dört yüz elli üç mü? Aa baba lan oğlum püh lan yazıklar olsun, nasıl bilmezsiniz? Cahiller, cahil herifler.
Oğlum biz Roma'yı nereden bileyim?
Ha, kırmızının bir askeri var. O zaman ben bir tane şuraya koyayım. Şimdi bu üste koyarsa benim kaleme gelebilir. O yüzden ben bunu üste koyayım. Alttan gelemezsin. <laughs> Oğlum bu var ya iki yüz I Q. İran bayrağı kaç renkten oluşur? Aa İran'mış. Irak, şey, İsrail zannettim. Ya <laughs> ya malım ben ya.
Kanka baba tek, baba tek, baba tek, baba tek, baba tek.
Ben malım. beş mi? <laughs> Ene, Ene, Enes bu L G B T değil Enes.
Enes bu da Enes
L G B T değil, İran dedi.
<laughs> Bizim
<laughs>
bu tarafa alalım.
anlaşılan Türk bayrağımız var.
Talha doğuyu aldı, orada bir patik yapar artık. Kardeş ben önüme surlarımı çektim, daha yarrağıma girersiniz kaleme. Evet. Haydi. elli.
elli.
Vallahi oğlum ben var ya matematik zekasıyım ya. Öyle bir topladım ki inanılmaz bir zekaya sahibim amına koyayım ya. Bak ya.
Oğlum seksen yazdım.
Var.
Sikerim ya.
<laughs> Talha'nın be Talha'nın beyni yetmemiş amına koyayım.
Ben gidiyorum, görüşürüz. Vallahi seksen yazdım. Siktir git.
<laughs>
Yazdım amına kodumun bilgisayarı.
Talha'nın
Yazdım amına.
Talha'nın beyni yetmedi soruya amına. İyi. <laughs> İyi kardeş, İstanbul Akdeniz animasyon filmi Madagaskar ilk kez kaç yılında gösterilmiştir?
Anlamadı.
Ben bunu bu arada biliyorum ya. Eğer bu yılda değilse beni yat.
Aa!
Ah be, ah be. Ah. Yine baba bildi oğlum, baba açtı oğlum. Benim çocukluğum Madagaskar'da.
Tala iki yüz on ne? Tala iki yüz on.
<laughs> Tala Tala. Oğlum ben yalnız bak hilal taktiği yaparak ananı Ha büyük savaş.
Sikmeye geliyorum.
Aşağıdaki hangisi geleneksel Türk tiyatrosunun türlerinden değildir? Ya bu arada bunu bilmezseniz harbi geri zekalısınız.
Aa, anca be yanlışlar
Bak
Kanka bunu
mı?
ha.
bilmeyen eve gitsin ya.
Oğlum Talha'nın beyni varmış lan, tamam mı?
Aa.
<laughs> K F C markası kurucusu olan Colonel Sanders hangi yılda vefat etmiştir? Ayla ayla lan.
iki bin üç ne oğlum ya?
Evet, Enes Talha'ya saldırırken Talha sektir lan diyor, geri püskürtüyor Talha. Şimdi <laughs>
Sedat erken bitmesin oyun bak, tadını çıkara çıkara bak, tadını çıkara çıkara.
tamam o zaman sana gelelim. Çünkü Talha'yı da gelirsem erken biter. Hangi bisikletin direksiyonuna verilen attır? Ha. Oğlum bu ne lan?
Ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun, sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum, sen de. <laughs>
Lan oğlum gidon şey, benzin koyma yeri gidon.
Hadi siktir git.
Yola teneke hadi yola evine.
Ya <laughs> Sokrates'in sözlerini tamamlayınız. Nokta nokta belki de insanlığa başta gelen. Abi bu niye bana bu kadar şey kolay soru gelmiyor? Tabii ki de çocuk. <laughs>
<laughs> Sokrates okumuyorum Sedat ben.
Ne? Sokrates neyse ben
Tony Stark'ın
Ya oğlum bak biraz da
bırak hadi.
kitabını okuyorum.
Tanrı yanılgısından bahsedelim. İslam inanışına göre cennetle cehennem arasında.
Aha.
Oğlum ben bak ben bunu çok iyi bilirim.
Sedat.
Ben bu soruyu bana soracaksın.
Onu bilmiyorum, bilmiyorum.
Bu soruyu bana <laughs> soracaksın. Zürafanın boynunda kaç omur vardır? Bu ne lan?
Hadi bil.
Tek attım.
Talha sen ananı sikeyim. <laughs> Ben bildim.
Aa!
<laughs> Talha bir de zürafa kadar boyum var. Benden uzunsun lan, utan. Bardağın kırılması nasıl bir olaydır? Tabii ki de kimyasal anlat.
Fiziksel amına.
Oğlum bu iyi lan, beyni varmış bu. Bir kapsamın üzerinde kaç girinti vardır? Çok kolay, bir tane tabii ki de.
Sedat.
Ne?
Woo!
Girinti ne demek? Bir dakika, girinti ne demek?
Delik delik, hafiften delik var ya, hafiften böyle delik.
Yağmurlu veya bulutlu havalarda güneşten gelen renklerin kırılması olan... Ya oğlum siz niye... Siz geri zekalısınız ya, o yüzden bu kadar kolay sorular geliyor. Oğlum nasıl bildiniz lan?
Konuşma teneke ve bok kokoreçe.
<laughs> Ne? Mayonez kaç yılında bulunmuştur? Aha tamam, bunu senin bilmen lazım çünkü mayonezi çok seviyorsun. Boş gene kafana dikiyorum. <laughs> yedi yüz elli altı ve seksen dokuz rakamıyla Talha elendi. Satrançta hangi taşlar ya <laughs> bu ne bu ne? Şeyi sor, bir artı bir kaçtır onu sor. Büyük bir kapışma var. Zorlu bir maç olacak. Divan Edebiyatı şiiri Baki <laughs> Gülistan Mustafa <laughs> Babankaya.
Kaya.
Oha Enes.
Oha tek
Lan siktir git oğlum, sen bir şey kullandın kesin. Talha'nın bir birliği kaldı. <laughs> Enes kartından bir kanalda oynamaz. Ya <laughs> oğlum vallahi çok kolay soru.
Sus.
Keloğlan.
Helal.
Talha az mı izledi bal kızı?
Bal kızı seni sik.
Enes sen bir şey kullan ya. <laughs> Oğlum ben bir tanesini ben kırdım ya.
Allah yalan. Allah yalan.
Talha. <laughs>
Allah yalan.
Gençler hadi görüşürüz.
Teneke abi.
Allah.
Oğlum benim yenilmezlik senin var. Türkiye hangi kıtalar arasında yer almaktadır? Oğlum vallahi bilmiyorum lan.
Ben de salladım ama inşallah tutar.
<laughs> Lan ben bir de vallahi dedim, çarpılacaktım az. <laughs> Fransa kralı hangi bu ne lan? Kardeşim ben tak T K izle T K. Uy! What the fuck? What the fuck?
Sedat yol al hile. Hileni kapat.
Kardeşim oğlum
Hileyi kapat.
Papana.
Allah'tan yarrağı yedin Enes. Gel bakayım buraya. Karşıda gelen hangisi İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir?
Bunu bilmeyen siktir olsun gitsin kanka, ciddiyim bu konuda.
Ya orospu çocuğu bak, orospu çocuğum onu işaretleyecektim.
Geri zekalılar. Siz geri zekalısınız.
Osmanlı tanıdık diye onu işaretledim ya. Oğlum Tala
Kala çocuğu sanki
Bir
Tala bir dakika bir
amına.
dakika bir dakika tamam.
dakika Talha geri zekalısınız diyor, haritada yok. <laughs> Sıcaklık öl tabii ki de barometre. <laughs> Ya Enes.
Kanka o dinamometre değil miydi?
Enes sen bu, bu oyuna, bu bölüme ilk defa geldin değil mi bu seriye? Ha Enes?
Evet evet. Sedat yol al. Sedat yol al.
<laughs> Evet son şansım. Aldım aldım alamadım. Bu seride ilk defa yenileceğim. Ufak yeşil ve parçalı yapraklı hoş kokulu otuz bitkinin doğru yazısı aşağı. Ha e tamam bu kolaymış. Ya Enes Enes sal salırsan eline konuş Enes. Charlie Chaplin ka- Aa siktir. Charlie Chaplin ya oğlum. Ya ana ha siktir.
Oha.
İki rakam. Ha, iyi iyi bir tane aldım bir tane aldım. Haydi bakalım son iki kule, son iki birlik.
Aga be, what the fuck is that?
İslamiyet'i çocuk yaşta kabul eden ve ilk Müslüman olan ilk ana ben ne bileyim.
Bunu bilmeyen eve gitsin.
<laughs> Haydi bakalım.
Oğlum.
<laughs> Enes evine gider. İtalya'nın moda merkezi kabul eden şehir hangisidir?
Şey kanka, tamam ne söylemiyorum.
Oğlum Roma mı Milano mu?
Eve.
Ya siktir git
Eve.
Yol al.
ya.
Yol al. Yol al.
Siktir git ya.
Yol al teneke.
Kanka bir maç daha atıyoruz zaten, uyuz oldum.
Atacağız da atacağız. Bir dakika şimdi ben niye ikinci oldum? Enes bu serinin ilk misafiri, ayıp olmasın diye. Şimdi siktim sen.
Yoruma sahip bırak, bendeki değerini söyleyeyim.
<laughs> Siktir git.
Keşfetten gelenler takip et.
<laughs> Keşfetten gelen senin belanı siksin tamam mı? Bu sefer kurtuluşunuz yok. Hiç böyle acımak yok. Çat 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 yani.
Gelecek gelecek.
Göreceğiz yarram. Aha ben aldım Ankara'yı tarafını. Ankara. Oğlum orada hangi Sinop var? Bu sokak parkının çapı en fazla. O ne lan? Ah be ah be.
Ebenin ammı.
Oğlum nasıl bilmezsiniz? Ben yıllardır oynuyorum. Talha sen de okulda az mı oynadın?
Sedat'ın ana sporu, ana sporu Sedat'ın.
<laughs>
Babası her cuma günü namazdan sonra oraya gider.
Oğlum benim her tarafım dört bir yandan şeylerle kaplı ya, hainlerle kaplı. Bir tane buraya koy. Aa, aa mavinin askeri varmış, ben bakmadım ya. Ya ağzına sıçacağım, bir tane üstte bir tane aşağı koyardım, alamazdın sen burayı ya. Oğlum ya üf, bakmadım mal gibi. Kafamı karıştırdın piç.
Ya ama bu nasıl şaka ya?
Mehmet yapımı kaç yıl sürmüştür? Oha.
Ya buna tek atayım da eve gideyim bari.
Oha. <laughs> Hadi bakalım.
Oğlum ya bu ne Ulan kaleye Sedat'ın oraya bak.
Haydi bakalım.
Senle Sedat'ın araya bak. Ben yine Sedat'ın oraya.
Ben aşağıdan git, aşağıdan git, Londra'yı fethedelim.
Sedat piç.
<laughs> Londra ne tarafta?
Eşeksin, şu ortası bomboş kal.
Beslenme uzmanları uzak durun dediği şeker sınırı kaç? Ee, tabii ki de altı. Oğlum az, az dokuz mu? Talan iki şey geriye kalan döl, tuz ruhu, beyaz yonlarda.
<laughs>
Sen Enes sen de bir gaz verme. Zaten Talha'ya iki yoldan gidiyorum. Sana da şöyle üç yoldan geleyim, ne olur ne olmaz. Bir yere alırsın alırsın. Edebiyat kelimesi kaç harften o?
Edebiyat kelimesi kaç harften oluşmaktadır?
Hop baba tek. <laughs> Hadi bakalım siktirin gidin. Haydi siktirin gidin beyler. Daha sayan var ama. <laughs> Daha sayan var. Enes Enes senin ilk sana saldıracağım. Sen beni geçen bitirdin. Seni bitireceğim oğlum.
Baş tacısın. Brem.
Talha sen siktir şu üst en üst köşeyi sen al. Ben şu altları alayım.
Babanın amına koyayım.
<laughs> Sen
Talha bak senle kardeşi kardeşine düşürür. Kardeşi kardeşine düşürür.
Talha sana karışmayayım.
Kes.
Sen kendi başına takıl. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi dünyaya dolaşarak farklı ülkelerin çocuklarıyla klip çekmiştir? Tabii ki de Reis Barış Manço. İlk Ford Mustang hangi yıl üretilmiştir?
Bunu bilmeyen eşek, bin dokuz yüz altmış altı model Ford Mustang.
Oğlum bin dokuz yüz altmış altı dedi lan, helal lan.
Vallahi var ya eşeksiniz siz ha.
Yine az çok biliyor musun ha? Bir şey olmaz lan, daha ilk round. Bu sizi sadece bir tehdit yani. Bir korkutma amaçlıydı.
Kanka Sedat bana sal, ben biraz şu Enes'i bir alam la vallahi şu köşeye alam.
Sana sana. New York'ta bulunan dünyaca ünlü heykelin adını... Ya <laughs> Allah, sorulara bak ya, sorulara bak ya. Bunu bilmezseniz burada siktirin gidin.
Kanka bunu bilmeyen eve gitsin bu arada ya.
He. Helal.
Yemin ederim Eiffel Kulesi diyecektim.
<laughs> İnsan fetüsünde kalbin oluşumu kaçıncı haftada başlar? dört. <laughs> Siz çift misiniz acaba? İkiniz de iki yazmışsınız. Karı koca olabilirsiniz bu arada. Evet yine kapışmalı geçiyor ilk roundlar. Aha da benim kaleme geldi.
Üf.
Yarrağı yedim baba. Bak siyasi bir gücüm ve bir veya birçok kişinin oluşturduğu bir yürütme organı denetiminin. O ne oğlum ya?
Faşizm kanka.
Allah çarpsın. <laughs> Oğlum diktatörlük bir kişinin değil mi? Burada bir veya birçok diyor. Neyse sikerler. Ben mi sanki saldırdım, o saldırdı. Bana ne? Aşağıdaki spor branşlarından hangisi atletizmin bir dalıdır?
<laughs> Sen...
Hangisi lan? Budur amına ha. Şimdi çünkü jimnastik de var ya. Hangisi var sizi kaç... Ya bu ne oğlum ya?
<laughs>
Bu ne ya?
Tek atıyorum kanka.
Oo vallahi ben de tek attım.
Oo piç.
<laughs> İyi oğlum.
Bambaşka bir şehir var.
Talha'yla aynı zamanda yayınlanmışlar. Talha'nın doğum tarihiyle.
<laughs>
Babanın doğum tarihi kanka. De espri yattın mezarımı da kuçka şille şille nimamı da pore pozi riyasın beli ava evdali es qole tehkri.
Aşağıdaki hangisi bir çöldür? Kristof Kolomb zaman zaman kaçınılır.
Kristof Kolomb Jamaika ulaşmıştır.
Oğlum ben ne bileyim Kristof.
iki bin beş.
Oha! Ya hayda kaldı iki birlik.
<laughs>
Kanka eksi ile eksinin çarpımı artı yapar ama eksi sadece var, eksi yirmi beş.
Ya.
Eşeksin.
<laughs> Benim <laughs> matematiğim yeter.
Babanın am eşek. Vallahi bir çocuk eşek.
Matematiğim yeter.
Bir de bir de benimle dalga geç.
Fable mıydı masal mıydı?
Kanka masal.
Fable oğlum fable.
Sedat.
Hadi evine.
Mal edebiyatım iyidir.
What the fuck?
Hadi.
Gerizekalı fable fable. <laughs>
Talha bir şey kaldı bak, Talha değerlendi.
Kardeşim ne değerlendir? Ben şöyle ben, ben, ben bir sur çekeyim şöyle.
Ben bana saldıracağım.
<laughs> Enes sen şimdi yarrağı yedin oğlum.
Bak biz kullanamayız Talha, vallahi biz Joker kullanamayız, yemin ederim.
<laughs> Lan lan kullanabiliyorum kullanabiliyorum. Şurada kullandığınız takayım.
Vallahi ben de kullanamıyorum kanka.
Lan ya.
Oo!
<laughs> Oğlum müziği değil miydi?
Sedat bir
Eşek.
Burada
Sedat sen milattan
görselleşteki takvimi karıştırmış.
<laughs> on bir Aralık tarihinde doğmuş bir insan hangi burçtandır?
önceden geliyorsun kanka, hadi görüşürüz.
on bir Aralık. Annemin burcu. Annem on iki Aralık'ta doğmuştu. Anneciğim doğum günün kutlu olsun canım. <laughs> Allah belanızı versin.
Bilmiyorum ama salladım.
Anneminki on Aralık'ta bu arada. Anne özür dilerim. Enes çok zeki, ben, ben bir talaya gideyim. Enes'i katledemiyorum.
<laughs>
Bitkileri inceleyen bilim dalına tabii ki de. Ha oğlum.
Ne?
Oğlum zoo hayvanın şey, İngilizcesi hayvan gibi bir şeydi.
Botanik müze. Oğlum. <laughs>
Ay yanlış yaptım. Ha, la on bindi ya.
Bin bin bin.
Ya.
Evi, evine.
<laughs> Oğlum bir sıfır bir sıfır <laughs> yanlış koydum ya.
Erri Talha.
Evine kardeş. Şuraya gelem ki.
<laughs> Tetan oldu. <laughs> Tek rengin kulağında resim tek, tek renk mi? <laughs> Ulan beynim varmış zaten lan. Dedim yani bu kadar basit olamaz. Ulan buradan Yağız'a selam yolluyorum. Yağız Cici kardeşim.
Tala.
Bilmiyorum ki kanka
Talha
<laughs>
soruyu.
Talha Google'a ordu plaka yazmadıysa ben de piçim klavye sesi geldi yemin ederim. <laughs> Lan senle, senle piçim var ya. <laughs> Alman.
Bunu bilmeyen orospu çocuğudur.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Ya. <laughs> Kanka ben arabaları senin kadar iyi bilmiyorum ki ya. Ya amına koyayım. Aşağıdaki filmlerin hangisinde karakteri kısa süreli hafız kaybı problemi yaşamaktadır? Ha bunu biliyorum, izlemiştim. <laughs> Ha siktir git hadi Enes. Hadi siktir git.
Talha bak bir taşı kalmış. Talha bir taşı kalmış.
Oo la.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Dublin hangi? Dublin mi?
Hadi.
Kolay ki.
Bilemez.
Evet.
Talha. üç.
Değil beş.
Kanka tek atıyorum.
Ya siktir ya, siktir ya. Be oğlum beş de yazmazsın salak Sedat. Abartı, abartı mıydı? Tamam Allah'tan bunu biliyorum. Hadi Talha bunu bilmem. Ne olur bunu bilme. Ne olur bilme. Ha bilmiyorum ama tamam tamam. Ha, easy hadi bakalım. <laughs>
Bunu bilmiyorum amına.
Oğlum Allah'tan edebiyat derslerini iyi dinlemişim ha. Oğlum baba mezun iki yıldır, hadi siktirin gidin. Amık veletleri. Bak otuz birde zirvede bıraktım. <laughs>
Kanka bir elde oynayacağız. Yok ben uyuz oldum bir elde.
Ya ciddi mi?
Vallahi bir elde.
<laughs> ya, ya sen gidip Google'a orada orada plaka yazarsan ben de eğlenirim amına koyayım.
Güzel güzel ben eğleniyorum.
Eğlendiği surat ifadesinden belli Talha.
<laughs> Enes, Enes arkada şey geliyor ama <laughs> klavye sesi geliyor, ben dedim ki bu niye cevap vermiyor?
Değil bırak bırak orada bırak kıskanç. Bırak ben de bilemem amına.
Lan siktir git. Hadi hadi.
Ee, yetmiş sekiz kırk altı.
Kod
Hey, terledim gülmekten ya.
Hadi oyna. Oyna. Burak siktir git içeri vallahi sikerim ben ha. Sabahtan beri arkamda duruyorsun amına.
<laughs> Bırak, bırak, bırak git çay yap.
Hele kuşburnu getirsene lan sana zahmet. Şunu al.
Vur böceği. Hayır, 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 hayır.
Bunu bilmeyen eve gitsin.
Oğlum ya.
Aa! What the fuck?
<laughs> Oğlum kanatların altında iki tane var ya, ben o yüzden bu kadar şey yaptım. İyi tamam, bana köşeyi verdi. Yarrağımı yiyin siz, durun. Mavinin bir askeri var. Önce şurayı kapatam. Sonra burayı kapatam ki alttan dolanıp <laughs> Lan sen zaten en ucudasın, sana neye gerek ama.
Ya bana gelmeyin amına.
Celal Bayar Türk Cumhuriyeti kaçıncı Cumhurbaşkanıdır?
Bilmiyorum ki, saymadım ki amına.
Bak tek attım.
Salaksınız. Ay siktir ya. Sen nereden biliyorsun oğlum? Celal Bayar kim? <laughs> Onunla mı?
Salladım oğlum, ne bileyim oğlum.
Salla oğlum salla.
Tala. <laughs> Enes tek askerle bütün Doğu Anadolu'yu aldı amına koyayım. iki bin on üç yılında İstanbul Kültür Sanatı almıştır. Ne bileyim oğlum, ölçmedim ki. Oha. <laughs> Dem baba. Oğlum bir Beşiktaşlı olarak bunu böyle tek atıyorum.
Dem baba dem baba.
Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba, bam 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 bam.
Kanka zaman ne çabuk geçiyormuş lan. iki bin on dörtte mi geldi?
Oğlum harbi ya. Daha dün gibi hatırlıyorum anasını satayım. Oğlum o değil de ben soldan başladım, virüsü yaydım. Bak yarısını aldım haritanın. Üf, askerlere bak koçum benim be. Sana gelemem. Uzağım bir Enes'i tekrar bir yoklayacağım. Belki beyni yerinde değildir. Horoz hangi takımın Türk maskotudur? Horoz. Dur bir dakika. Galatasaray Fenerbahçe değil. Tamam kolay kolay. Roma rakamlarıyla
Roma rakamlarıyla eksiksiz hangi sayıdır?
kafama sıçayım ya. Canlılar toplumundaki organizmaların beslenme alışkanlıklarını yansıtan kavram hangisidir?
Helal lan sana.
<laughs> Enes, Enes çaktırmadan helal ediyor ki kendisine laf söylenmesin. Piç.
He he.
A B D'de ve tüm dünyada rock and roll müziği en ünlü isimli ve kralı olarak tanınan şarkıcı hangisidir? Bunu da bilmeyen siktirsin gitsin. Tabii ki de Elvis Presley. Aferin Enes beni dinlediğin için. <laughs> Enes, Tala malsın. E ben sana söyledim. E ben sana söyledim Tala. Mal. Tala adam uzun pantolon gibi havuç paça senin gibi nasıl bilmezsin? Leke çıkarıcı özelliği vardır. Aa bunu da bilmeyen siktirsin gitsin. Tabii ki de portakal. <laughs> En şişman sumo güreşçisi kaç kiloydu?
Ay.
Çüş. Tabii ki de iki yüz on yedi. iki yüz on yedi çıkmasa beni yatırın. Haydi. dört yüz kilo yalnız Tala hani bu şey değil. Ejderha değil amına koyayım. Sumo güreşçisi insan hani insandan bahsediyoruz. Ama ben hangi renk yoktur? Abi sorulara bak ya. Vallahi anaokulu. Ne? Tala. Tala ne? Senin de beyin ettendim. Dilinde tüy bitmek deyimi ne anlama gelir? Ha, ben Enes'e kullandığım her zamanki tabir. C S'de Enes beni beyitler, ben de Enes'in dilimde tüy biter. Evet. Evet gerçekten Talha siktir git.
Talha yalan.
Kanka vallahi anlamını biliyorum ben.
Yo yo. Ya siktir git. Ya ya siktir git.
Ben kaçar. Hadi Allah'a emanetsin.
<laughs>
Kanka bunu bilerek yaptım. Aykulu yengem bekliyor hadi.
Aynen aynen aynen. Buna inanan arkadaşlar, buna inanan arkadaşlar şu an bu videoyu bir beğensin bakalım. Kaç kişi inanmış buna. Bak size gelen soruya bak, bana gelen soruya bak. İtalyanlardır, kim olabilir? Ya Rusya'nın anasını. Oo Enes önde la. Oo beyin etten iki tane kalesi var. Gel hele buraya. İki tek sayının toplamı neye eşittir? Ne?
Ne? Ben de anlamadım lan.
Ha tamam tamam kolay. Çift sayı oğlum. Mesela bir tek sayı ikisinin toplamı çift eder. Oha. İtalya'da oğlum oralar.
Ne bilek orospu çocuklar sizin şarabınızla mı uğraşacak?
Ba ya siktirin gidin ya. Ya siktir git Enes, bir şey kullandın sen yine. Argon elementinin anasının amı ne bileyim. Argon R'dır. Enes malı argon R, R işte ipucu vermiş. Lan salak lan bu, ben bir de bununla kapışıyorum amına.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Argo'nun şeyi arsa paranınki niye T L o zaman? Hadi.
Arkadaşlar.
Ne?
Ateistler bunu da açıklasın.
Arkadaşlar.
Ateistler bunu da açıklasın.
Enes'in beyni olduğuna inananlar varsa bir like atsın. Hangisi element düzenlenen bir etkinliktir? <laughs> Ya bunu da bilmeyen siktirsin gitsin yani. Hop baba tek. Hadi siktim seni. Hadi siktim seni hadi.
Aa!
İlk ben yazdım. Hadi kaldı bir kule. Hadi kaldı bir kule. Ee, üç boyutludur.
Bunu bilmeyen eve gitsin kanka.
<laughs> Ya Enes valla. Oğlum çift çift mi?
Enes.
Oğlum sen var ya.
Oğlum video diye video diye neyse
Hadi görüşürüz.
Ha, aynen aynen aynen.
boş ver.
İşte S D A darbesi.
Evet arkadaşlar gör, bakın gördüğünüz gibi soldaki Enes Cübbeli Ahmet Hoca, sağdaki Talha Hazreti Kanuni Sultan Süleyman ama birinci tabii ki de S D Baba. Hadi bakalım, eyvallah.